Merhaba oyuncular, ben Osman ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars gerçekler videosu çekeceğiz. Oyuncular, ilk gerçeğimiz bildiğiniz üzere Sprout'un içinde böyle bir tane öldü, böyle Sprout böyle maçı kaybettiğinde böyle yüzü düşüyor ve arkada bir çiçek gözüküyor. Bunun nedeni Jessie böyle kimya okuyordu. Kimyada bir tane ilaç keşfetti ve bu bitkileri canlandırabiliyordu. Bunu Rosa'nın bitkicisine verdi. Rosa da bunu görerek çiçeklerinden bir tanesini zırhın içine koydu ve bitkiyi döktü. Bitkiye döktüğünde Sprout canlandı ve Sprout ortaya çıktı. Oyuncular, bu bilgi de gerçek. Böyle 8 bit böyle Penny yaptı. İnanmayacaksınız ama Penny yaptı. Penny korsan olmayı düşünen kız bunu yaptı. Penny bir keresinde oyun böyle Atari salonuna gitmişti. Atari salonundayken 8 bitle tek o oynardı. 8 bitle o oynadığı için, sadece o oynadığı için onu attılar. Ve Penny de onu alıp yaptı. Ve 8 bite dönüştürdü. 8 bit artık böyle canlı birisi. Boncılar, aslında Darling'in içinde Rico var. Bu çok belli olmasa da Darling'in içinde Rico var. Böyle Rico'yu böyle Darling'i farklı yapmak için böyle Rico teki böyle Rico yaptılar böyle. Böyle ince olduğu için böyle zırh giydiğinde böyle şişman gözüküyor. Aslında Rico tek. Böyle bir tane kostüm geldi Rico tek diyor. Ondan bakabilirsiniz. Tabi kaçırdıysanız benim gibi. Maalesef kaçırdım. Öyle olabilir. Evet oyuncular, bu videodan buraya kadar da görüşürüz.